Schön, schön, sehr schön, sehr schön. Alles gut, alles gut. Ee Tomar Aga, ta Almanyalardan kalktım buraya geldim. Şu arsaya talip olmak için. Hadi uzat elini de bir pazarlık yapalım.
Bende satılık arsa yok.
Ben de boğaza bakan yarım tapu bir ev var.
Evi ne yapacağım canım? Bana peşin para lazım.
<laughs> Hani arsayı satmıyordu?
Teklifleri açığız canım.
üç yüz bin vereyim arkadaş.
Ne dedi? üç yüz. Bana bak. Ben sana ancak üç yüze mezar yeri kadar yer veririm. Almanca.
Tamam, kimseye satma. Söz, seni tatmin edeceğim Tomar Aga. Kapora versem bana öncelik tanınır mı?
Tabii canım.
Keşke üstümde kapora olsaydı. Ama evdeki hissemi satayım. Satar satmaz senden sıkı bir pazarlığa oturacağız arkadaşım. Hadi iyi bayramlar, görüşmek üzere.
Yürü, yürü, yürü. Ya benim bu arsaya var ya nasıl talep var? on sekiz yaşına girmiş genç kız gibi teklif yağıyor. Ya ben üç yüz binden kapı açtım, altı yüz elli bine kadar çıktılar. Ben hayır dedikçe yükseltiyorlar. Hayır dedikçe yükseltiyorlar.
Merhabalar, merhabalar. Mehmet Tomare.
Buyurun benim. E, sen kimsin?
Fabiano Elagos.
Hı?
İtalyan bir anne ve Türk bir babadan olmayım ve bir İtalyan şirketinin de C E O'suyum.
Hangi şirket kardeşim?
Bruno kardeşler, ithalat, it, halat, ip falan filan öyle bir şeyler. Efendim, buralarda bir arsanız varmış. Efendim biz o arsaya talibiento.
Almanya'dan falan da geldiler. Yok, satmıyorum. Ben orada taze soğan yetiştireceğim.
İşte biz o soğanlara da talibiento. Kim ne kadar teklif ettiyse yüz bin T L yukarısını veriyorum. İşte kart.
Bu nasıl kart?
Sim kart o kart. Beni arayacağınız zaman telefona takiyento ve beni arayento. Aramalar bize girento. <laughs> Yani o kadar hizmet ediyento size. Lasciatemi cantare, sono chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Ağzınızı yerim.
Ben sana dediydim değil mi? <laughs> Teklif üstüne teklif var diye. Bak olmadı, ben derim ki şimdi bunlara ya sekiz yüz veren var derim, dokuz yüze çakarım ha. Hadi bakalım yürü.
Yuttu mu yutalak?
Ya önce biraz bir boğazına takıldı, sonra suyu verince yutuverdi.
<laughs> Maşallah gırtlağı derinmiş.
<laughs> Derin gırtlak.
<laughs> Dur dur gırtlağı iyice yumuşasın çünkü yarın daha da büyüğünü yutacak. <laughs> Alemdar Bey görsün bakalım. Alemdar mı geniş mi?
Ya.
Şişt, yeter ses bana bak, alet edevat hazır mı lan?
Şşş, Ceva. Lala da muhasebeci biraz şüküle oynadı ha. Böyle gerçekten bir ara muhasebeci zannettim yani.
İyi. Tamam hadi bize müsaade.
Hadi, hadi.
Yallah.
Bak. Sen de ağzını aç da onunla alay geç. Sümsük.